Gelin gelin. Koray. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, bugün Mersin'deyiz. Mersin'de Sayın Bakanımız, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Valimizle birlikte Mersin genelinde, il genelinde yapmış olduğumuz Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız çalışmaları ilgili görüş alışverişinde bulunup saha ziyaretlerinde bulunuyoruz. Devam eden projelerimizin yerinde incelemelerini yapıp bu projelerin en kısa zamanda bitmesi için takipçisi olacağız. Yeni yapılacak projeleri, yatırımlarla ilgili de gerekli arkadaşlarımızla görüş alışverişinde bulunup onların da belli bir program dahilinde ilerlemesi için elimizden geleni yapacağız. Şu an bulunduğumuz bölge Çukurova Havalimanı inşaatı şantiyesi alanında bulunuyoruz. Şu an bulunduğumuz yer pistin olduğu bölge. Malumlarınızdır, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti hükümetleri döneminde 24 olan havalimanı sayısını 56'lara çıkardık. Yolcu sayısını 30 milyonlardan 210 milyonların üzerine çıkardık. Hava yolu halkın yolu oldu. İnşallah Çukurova bölgesi de kendilerine, saygıdeğer vatandaşlarımıza, milletimize yakışır bir havalimanı yapmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bütün çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Şu an pist çalışmasının üzerindeyiz. İnşallah yıl sonuna kadar bütün altyapı çalışmalarımızı tamamlayacağız. Yine havalimanı bağlantı yollarıyla ilgili çalışmalar da hızlı bir şekilde devam ediyor. Önümüzdeki yılın başlarında havalimanı yol bağlantılarını da bitirmiş olacağız. Bölgeye hizmet edecek, Mersinlilere, Adanalılara yakışır bir havalimanı yapmanın çabası içerisindeyiz. İnşallah üst yapıyla ilgili de projelerimizi tamamladık. 8 milyon yolcuya ilk aşamada, birinci etapta 8 milyon yolcuya hizmet edecek havalimanı terminali projelerini tamamladık. Önümüzdeki günlerde ihalesine çıkıyoruz. Devamında 12 milyon yolcuya hizmet edebilecek kapasitede bir havalimanı projelendirdik. Burada düşünülen en ayrıntı detaylarına düşünülerek projelendirildi. İnşallah önümüzdeki günlerde ihalesini yapıp bu yıl içerisinde inşaatına başlayıp en geç 2 yıl içerisinde de inşaatını tamamlamalı hedefi içerisindeyiz. Bunun takipçisi olacağız. Sayın Bakanımız, Valimiz ve milletvekillerimizle birlikte bütün istişarelerimizi, görüş alışverişlerimizi yapıp hizmetin bir an önce sağlanması için Çukurova'nın özlemle beklediği, onlara yakışır, milletimize yakışır bir havalimanını inşallah önümüzdeki 2 yıl içerisinde faaliyete alıp artık Çukurova bölgesi bu havalimanına hizmet verecek. Burası sırf Çukurova Havalimanı bir hava yolu olarak düşünmeyelim. Burası gerekli OSB, sanayi, deniz, limanlar, turizm, tarım, bütün sektörlere hizmet edecek çok değerli bir yatırım olacak. Buraya yaptığımız yatırım kat ve kat geri dönüşü olarak kısa zamanda alacağımızı temennisi içerisindeyiz. Planlamalarımızı o şekilde yaptık. İnşallah havalimanının açılışında da beraber olacağız. Ben hepinize teşekkür ediyorum bizimle beraber olduğunuz için.
Efendim, hedef 2 yıl içerisinde faaliyete geçecek dedik ama ilk uçak piste ne zaman iner? Böyle bir öngörü, bir hedef var mı koyduğunuz?
Bütün planlamaların 2 yıl içerisinde, 2 yıl bitmeden buraya uçağın inmesi. Çalışmalarımız o, hedefimiz o.
Şu anda gerçekleşme oranı nedir efendim?
Şu an altyapı çalışmaları bitmek üzere. Yıl sonunda altyapı ile ilgili bir şey kalmayacak yani.
Şimdi Sayın Bakan.
Evet. Doğrudur. Evet. Peki, biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Evet efendim.
Tamam arkadaşlar.
Şurada konumlandıralım kendimizi.
Değişik hem deniz ulaşımı hem kara ulaşımı açısından önem taşıyan bazı yerlerimize ziyaret ediyoruz. Bunlardan bir tanesi Çamlıbel. Burası bizim için, Mersin'imiz için son derece önemli. Geçmişte bu bölge gerçekten son derece cıvıl cıvıl canlı bir yerdi. Ancak bu canlılığını önemli ölçüde yitirdi. Sağ olsun Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Çamlıbel'e büyük bir destek verdi ve çalışmalara hızla başladık. Ben kendisine tekrar çok teşekkür ediyorum. Ulaştırma Bakanımıza. Detaylı olarak Sayın Bakanımız zaten sizlerle paylaşacak, sorularınız varsa onları da cevaplandıracak. Tekrar Sayın Bakanımıza huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum.
Ver bak şunu. Gerek onu bir yere. Ön alabilir mi?
Evet arkadaşlar, bugün Mersin'deyiz. Şu an Çamlıbel Balıkçı Barınağı'nın olduğu yerdeyiz. Sayın Bakanımız, Sayın Valimiz, Akdeniz Belediye Başkanımız ve vekillerimizle beraber Mersin ilimizde yaptığımız Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın yatırımları hakkında gerekli incelemelerde bulunuyoruz. Devam eden işlerimizin bir an önce bitirilmesi için planlamalar yapıyoruz. Yine önümüzdeki günlerde başlayacağımız, yapacağımız yatırımlarla ilgili onların da koordinasyonunu ve gerekli iletişimini sağlamaya çalışıyoruz. Çamlıbel Balıkçı Barınağı'nı inşallah Akdeniz Belediyesi'ne yakışır, Mersin'e yakışır bir şekilde elden geçirmek için proje çalışmalarına başladık. İnşallah burayı güzel hem marina hem su sporlarının yapıldığı, iskele ilavesiyle Tam donanımlı, tam Akdeniz'e yakışır, Mersin'e yakışır bir yer olmak için, marina olmak için, park olmak için, bir yaşam alanı olması için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Proje çalışmaları başlamıştır. Yine belediyemiz, Akdeniz Belediyesi ile koordinasyon içerisindeyiz. Onların tavsiyeleri, görüşleri bizim için çok önemli. Onların görüşlerine dikkate alarak güzel bir proje çıkacak inşallah. Proje bittiğinde onu sizlerle paylaşıp sizlerin de okeyini, sizlerin de olurunu aldıktan sonra hep beraber inşallah inşaatını takip edip bir an önce bitirip sizlerin hizmetine sunacağız. Bunun için bugün buradayız. İnşallah Sayın Bakanımızla birlikte biz zaten Ankara'dan işlerimizi takip ediyoruz. Sonuçta sizin sıkıntılarınız, dertlerinizi, tüm amacımız Mersinlilerin, Akdenizlerin yaşam kalitesini yükseltmek için proje yapıp uygulamak üzere faaliyetlerimize devam ediyoruz. Sizlere teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, burayı, Çamlıbel'i Mersin'in cazibe merkezi haline getireceğiz. Bundan emin olun. Ve Sayın Bakanımız da bize tam desteği veriyor. Allah ondan da razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanımıza. İnşallah burası son derece görkemli, cıvıl cıvıl, insanların çok rahat bir şekilde gelip çayını kahvesini içebileceği, yemeğini yiyebileceği, dinlenebileceği, eğlenebileceği bir mekan olacak. Millet bahçemiz yapılıyor biliyorsunuz.
Çok şükür.
Orayla burayı da entegre edeceğiz ve Mersin'imiz için gerçekten Millet Bahçemiz, Çamlıbel inanılmaz bir cazibe merkezi haline dönüşecek. Ve tüm bürokrat arkadaşlarımıza, bakanımıza bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz.
Bakanım güle güle.
Görüşmek üzere.
Saygılar.